Sevgili arkadaşlar, Asya Dedektör Teknolojilerinden herkese selamlar. Standta görmüş olduğunuz cihazımız A altı Plus dedektör. A altı Plus üç farklı yedi kilohertz, on dört kilohertz, yirmi kilohertz bobin tasarımı ile iki farklı sistem üzerine tasarlanmış A altı Plus dedektör hem küçük parçalarda daha net ayrım hem de büyük parçalarda çok daha derinden altın parçalarını bulabilme özelliğine sahiptir. A altı Plus iki farklı sistem tek cihazda olup bu sistemler sayesinde hem yüzeysel tek parada hem de demir altın ayrımını boşluk bulucu, derinlik hesaplayan dedektör sistemlerinden biridir. A altı Plus boşluk tespitinde kaya içerisinde bulunan mezar odaları, mahzenleri, tünelleri tespit edebilmektedir. A altı Plus ile bulunan boşluk, tünel yapılarının ne kadar derinde, eninde ve boyunda olduğunu anlamamızı sağlar. A altı Plus dedektörümüz bütün metaller tespitinden sonra ayrım modunda değerli olan gümüş, bronz, tunç, kurşun ve galvanize objeleri ayrımını yapmamızı sağlayacaktır. A altı Plus toprak altında tespit yapılan herhangi bir metal ayrım modunda değersiz türü yani çivi, teneke, çürümüş metal parçalarını iki D canlı grafikle değersiz olarak göstermektedir. A altı Plus dedektörü özel muhafazalı çantası ile kulaklık, şarj aleti, kullanım kılavuzu, adınıza kayıtlı fatura, garanti belgesi ile birlikte full takım olarak satılmaktadır. Cihazımız iki yıl ücretsiz, sekiz yılda parça garantisi vardır. Asya Dedektör Teknolojileri mağazamızda iki metre ile sekiz metre garantili görüntülü dedektörler, yeraltı görüntüleme sistemlerini ve alan tarama cihazlarını ister adrese teslim, ister arazide eğitim alarak kiralama ya da sıfır olarak satın alma imkanına sahipsiniz. Asya Dedektör YouTube kanalımıza abone olarak ayrıntılı videolarımızı izleyebilirsiniz. Asya Dedektör nokta com sitemizden de A altı Plus ve diğer tüm markaları inceleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.